Diyor. Yani İsrail'in şu anda yapmış olduğu zulüm Tanrı'yı kıyamete zorlama senaryosudur. Onların inancına göre Tanrı'yı kıyamete zorlama. Oraya gidip insanları, Filistin'deki insanları yerlerinden edip onlara bir soykırım yapıp oradaki çocukları, kadınları, çocuk, yaşlı, genç, kız demeden hepsini katledip ve de vahşi bir şekilde katledip kendi din anlayışlarını egemen kılmaya çalışıyorlar. Buradaki cemaat ise onlara karşıdır. Filistin'i haklı bulurlar. Filistin halkını haklı bulurlar ve Filistin'le alakalı yapılan protestolara devamlı iştirak ederler ve Siyonistleri sert bir şekilde eleştirirler. Siyonizm Yahudiliğe, Yahudilik dinine ters bir inanca sahiptir demişlerdir. Değerli dostlarım, şu anda İsrail'in yapmış olduğu da tam da budur. Şu anda işlemiş olduğumuz bu ders Yahudiliğin teorik olarak bilgilerini işliyoruz ve mezheplerini işliyoruz. Değerli dostlarım, bu Yahudilik Müslümanların üzerine aşırı bir şekilde savaş hukuku demeden, insanları kadın, erkek, yaşlı, genç, kız, çocuk demeden vahşi bir şekilde katlediyorlar. Değerli kardeşlerim, bazı kardeşlerimiz ise Yahudileri haklı bulmakta. Yani akıl ve mantık bu meseleyi almamakta. Yahudiler bile kendi içlerindeki mezhep bile Siyonistlere karşı çıkıp siz yanlış yapıyorsunuz, oradaki Filistinlileri katletmekte yanlış yapıyorsunuz demesine rağmen bizim Müslümanlarımız nasıl bir kafatasçı zihniyete sahip bilemiyorum. Hala ve hala Filistin'e karşı çıkıyorlar ve İsrail'in yanında duruyorlar. Kur'an-ı Kerim'de devamlı geçer. Dostlarım, Hristiyanları ve Yahudileri dost edinmeyin derler. Çünkü onlar kendi emellerini gerçekleştiriyor.